Bacım sen Yusuf'u seviyorsun değil mi?
Yani bunu niye soruyorsun kuşçu?
Niye mi soruyorum? Bak güzelim. Aşıksan aşkını zorlayıp durmaz. Aşk odur ki sevdiğin kişi senden nefret etse bile aşkın eksilmeye. Yoksa alışverişten farkı kalır mı? Ben sana bir elma verdim. Sen de bana 10 kuruş ver bakın. He? Sizin aşk dediğiniz bu mu? Vay benim köse sakalım. Aşk dediğin can vermektir. Can verili değiş tokuş edilmez. Bundan daha mühim bir mesele var. Şimdi burada oturduk Ayşegül Hanım'ı çekiştiriyoruz. Ne etmiş kız? Aşık olmuş. Vay babam! Ne büyük suç işlemiş. Aşık olmak ne zamandan beri kabahat oldu? Kız tuzak mı kurmuş? Cana mı kastetmiş? Yo. Ne etmiş zavallıcak? Aşık olmuş. Elinde mi ki? Yeter gari. Akıllanın biraz. Aşk dediğiniz şeyi göbekten yukarı çıkan biraz. Orada tutamayacaksanız aşk maşk lafı edip de hakiki aşkla gemiklerini sızlatmayın.